Seçersen geliyor.
Aa, bir saniye.
Vaat geliyor. Hazır mısın?
Ne diyorsun ya?
Geliyor.
Hadi be.
Yani beni bu topu sokacaksın yani.
Geliyor.
Ne geliyor acaba?
Hadi göreyim seni.
Beni seçersen Banu. Hazır mısın? <laughs> Banu vokal koçum.
Abi bir dakika, o zaman konuşmalar yeniden bir tur daha atarız yani.
<laughs>
Yok öyle. Ben veririm vaadimi.
Sen de. Bir dakika. Geliyor.
Bakalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Aha. Heyecan yok.
Gerçekten çok içten bir şey söylüyorum.
Lütfen.
Benimle sevgili olur musun?
Only you can make all this world seem right. Only you.
Şu an
Bir dakika, bir dakika buyurun. Olur musun?
bir dakika şimdi.
Gördün mü?
Bir dakika.
Bak, bak gördün mü?
Hayır, hayır.
Sana vaat verirken, seni düşünürken bir anda rol çalabildim.
Hayır. Hayır.
Demek ki...
Biliyor bak bir dakika.
Nerede?
Yani böyle bir teklifle bu oyunu oynamak istemezdim ama gerçekten...
Bir dakika. Bir dakika ben ne soru gelirse gelsin benden büyüklere her zaman saygı duyup dinlerim.
Vay!
<laughs> Öyle.
Vay, güzel bağladık, güzel bağladık.
Evet, evet güzel.